Şok marketten ne aldın?
Külah.
Peki dondurma nerede? Onur, dondurmayı göster. Dondurmayı bakacaktım. Dondurmayı aldı gitti. Asansör alacak mısınız?
Anne sen de gel.
Asansöre ben de gelecek miyim?
Hayır.
Ben de bineceğim. Geldi. Hadi bakalım.
Anne.
Ben de gelecektim Onur, Devran. Beni yine bıraktılar. Ben de merdivenden giderim. Az kaldı. Geldim ben de. Şişir Devran, şişir. Öyle yapacaksın. Onur, bir şey söyleyeceğim. Sen pantolon ters mi giydin? Bir dön bakayım arkana.
Hayır, kaldı çıkmış.
Hayır, ters giymiş. Onur, pantolonunu ters giymişsin. Onu düzeltir misin?
Annen yaptı.
Olsun, düzelt.
Ben bunu aşağı atacağım.
Atma, ben bunu çöpe götüreceğim.
Hayır, aşağı.
Oğlum niye attın? Ya ben onu çöpe götüreceğim demedim mi? Onur'dan görüyorsun, sen de atıyorsun.
Ben de istiyorum.
Oldu mu şimdi? Hadi onu almaya şimdi.
Ben de
Yürü bakalım. Kırmışlar değil mi? Yani görüyorsun değil mi arkadaşlar?
Çünkü temizlediler.
Tatlaravalliyi kırmışlar. Siz kırmayın. Parka zarar vermeyin çocuklar. Yoksa küçük çocuklar da oynayamaz. He. Aa, düştüm, tekerleğim patladı. İmdat, imdat, yardım edin.
Dön de bu döndü tay.
Vurma oyuncaklara, vurma. Vurma. Ya böyle oyun mu olur?
Baba bir tane ne atıyor?
Abi sandalyeyi mi atıyor?
Evet.
Yapmaz. Devran öyle bir şey yapmaz. Devran, sen ne yapıyorsun orada?
O bir sandalye atıyor. Ben de atacağım.
Onur atacak diye sen de mi atacaksın? İyi, at o zaman ha. At.
Hadi üfle bakalım. Onur yakalamaya çalışsın. Onur yakala baloncukları. Yakala yakala. Hadi bir daha üfle. Bak abi üfledi, bu tarafa gitti. Onur hadi yakala yakala yakala. Aa, çok uzağa gitti. Bir daha. Hadi üfle. Sen de harika. <laughs>
Ve asansöre bindik. Eksi ikiye bastık. Aşağı ineceğiz. Ve aşağıda inerken Mickey ve Onur. Ne var orada? Mickey ve Mini var.
Mini.
Ve iniyoruz. Bu bu sefer çok büyük. Bu bir timsah. Bu bir timsah.
Anne çok
Wow Onur, çok güzel kaydın. Büyük bir timsah. Çok büyük. Bir de böyle göstermek istedim timsahı.
Devran ile Onur.